Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve size buralardan hayatı paylaşıyorum. Şu anda e, CarMax araba alım satım yerine geldim. Burada yüzlerce araba var. Burası yeni açıldı. Ben de yeni fark ettim. Şimdi pazar kapalı aslında ama şuradan girdim. Yani güvenlik görevlisi falan at çıkartmazsa burada bir video çekeceğim size. Bakın burada bir sürü araba var. Bunların fiyatlarına bakacağız şimdi. Bir karşılaştırma yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi şuradan başlayalım. Bir tane Honda var burada. Bakalım bunda fiyat yazıyor mu? Yazıyormuş. Honda C R V yirmi bin dolar. doksan bin kilometredeymiş. dört çeker. Şöyle fiyatı görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. on dokuz bin, yirmi bin dolar arkadaşlar. Yani bu bana pahalı geldi. Buraya acaba yüksek fiyat mı koyuyorlar? Bilmiyorum. Zaten bunların sıfırları da otuz bin dolar civarında. Yine yanında aynı Honda var bir tane daha. Bunun da fiyatına bakalım. Buna da yirmi yedi bin dolar demişler. Bu da iki bin on dokuz modelmiş. Bu iki çeker elli iki bin kilometre demiş. Arkadaşlar. Şöyle Honda'ları geçelim. Bakalım başka neler var. Bakın bu tarafta Buick var. Buick de bizim Türkiye'de Opel diye geçiyor. Zaten Opel'in böyle bir kasası var. İsmini unuttum şimdi. Türkiye'de satılıyor. Fiyatı var mı? Bakalım. iki bin on dokuz Encore diyor. yirmi beş bin dolarmış. on altı bin kilometrede. Burada çok tutulan bir araç değil bu. O arkalarda Audi falan varmış. Onlara da bakarız şimdi. Yine bir tane daha varmış. Karşılaştırın bu arabayı arkadaşlar. Türkiye'de var. yirmi üç bin dolar. iki bin on dokuz. Türkiye'deki bu modelin ismini bilmiyorum ama siz karşılaştırabilirsiniz fiyatları. Onun yanında Chevrolet'ler var şu an. Ee, burada bakın Chevrolet var. Yine Honda var. Nissan var. Bu tarafta hep S U V'ler var arkadaşlar. Birkaç tane daha S U V bakıp sonra sedan tarafına geçelim. Chevrolet'in bir ürünü var burada. yirmi üç bin dolar, iki bin yirmi model. Tabii bunları gidip pazarlık yapıp indirim yaptırıyorsunuz. Bu gördüğünüz fiyatları almıyorsunuz. Şöyle bir tane Toyota bakalım. Bir yeni model, bir eski model yapalım. Hibrit bir Toyota'mız var burada. iki bin on altı model, yirmi sekiz bin dolar, seksen beş bin kilometredeymiş. dört çeker.
Burada da baya, bu daha eski gözüküyor ama bakalım. iki bin on model yirmi bin dolarmış bu da. seksen iki bin kilometrede dört çeker. Ama içi falan gayet temiz arabanın. Alıp bu arabaya bilinir ama yirmi bin dolar çok. yirmi bin dolara sıfır araba alırsınız. Jeep bile alırsınız yirmi bin dolara yani. Nissan Juke var burada bir tane. on dokuz bin dolar, iki bin on dört model. Şöyle üç yüz altı dolara, e, aylık bu arabayı alabileceğinizi falan gösteriyor. Değişik değişik tabii şeyleri var. Yine arka tarafta lüks otomobiller var. Bakın Lexus falan. Onlara birazdan geçeceğiz. Aa, bakın şurada bir tane Volkswagen var. Volkswagen'in fiyatını görelim. otuz iki bin dolara iki bin yirmi bir Volkswagen Tiguan on altı bin kilometredeymiş. Araba sıfır arkadaşlar neredeyse. dört çeker, dört silindir, otuz iki bin dolara satılıyor. Araba sıfır. Sıfır kokuyordur bu arabanın içi. Burada Nissan'lar falan var. Bakın Subaru var burada bir tane. Subaru'ya bakalım. Subaru'muzun fiyatı da iki bin yirmi bir model otuz bin dolar. otuz bin kilometrede. Güzel sıfır araba. Bu da alıp sıkıntısız bineceğin araba. Bunların daha garantisi falan vardır. Bakın bir tane daha Volkswagen aynı modelden var. Crosstrek iki bin on sekiz otuz bir bin dolar. on iki bin mildeymiş. Güzel araba. Şu tarafa doğru gidelim. Ford'lar var. Ford'lara bakalım. Önce bir şu Nissan'ın fiyatına bakalım. Oradan Ford'a geçeriz. Nissan iki bin on yedi yirmi altı bin dolar. Rogue. Bu Türkiye'deki bizim, eee, ismini unuttum. Onunla karşılaştırma yapabilirsiniz. Yine bu tarafta sedan arabalar var. Oraya geçeceğiz. yirmi sekiz bin dolar Ford Escape. Bunların büyüklerini polis arabası yapıyorlar işte. Subaru, çok sayıda Subaru var. Burası hep Subaru'ymuş. Şurada Land Rover'lar var. Burada bir Ford daha var. Buna bakalım bu neymiş. Bu iki bin on dört on dokuz bin dolar. altmış sekiz bin kilometredeymiş. Şey milde pardon. Yani yüz bin kilometre falan. Böyle bir araba arkadaşlar.
Bu taraftaki arabalara, ha işte bak bunlar şuradaki Ford Explorer'lar, bunlar polis arabaları. Jeep'ler var. Bakın bundan benim arkadaşım da var Türkiye'de. Otomatiğini almıştı. yirmi sekiz bin dolar iki bin yirmi bir model. O da iki bin yirmi birde almıştı galiba. on sekiz bin milde. dört çeker. iki bin dört yüz motoru varmış. Benim arkadaş da bunun aynısından var. Tabii motoru biraz daha küçük ama bundan hemen bu gördüğünüz sol tarafındaki Sahara'lar ise Wrangler, Sahara, bunlar burada çok tutuyor. Çok müşterisi var, her zaman para ediyor. Güzel helikopter geçiyor. iki bin on sekizi kırk sekiz bin dolar. Wrangler All New Unlimited Sahara diyor. altı silindir. üç bin altı yüz motormuş. kırk beş bin milde. Yani çok da rahatsız arabalar ama nedense burada bir bunların şeyi var. Müşteri portföyü. Bakın bu tarafta Mustang'ler falan var. Oraya da gidip bakacağız. Şimdi burada iki bin yirmi Wrangler Unlimited Sahara. Bu da elli altı bin dolar. İlk bölümde arkadaşlar buradaki arabalara baktık. Genelde S U V'ler falan vardı. En sonunda da burada jiplerle bitirdik. Şimdi sedan arabalara bakacağım. Onu da bir sonraki videoda paylaşacağım. Lütfen beğenmeyi, e, unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.